Arkadaşlar merhaba. Öncelikle herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü videomda bizzat yaşadığım bir problemden bahsetmek istiyorum. Dirseğimi bundan birkaç ay öncesine kadar devamlı bir yerlere çarptım. Çarpma sonucunda da sol kolum dirseğinde problem oluştu. Kolum ağrımaya başladı. Bilekle dirsek arasındaki üst bölge, özellikle kolumun üst bölgesinde acı vardı, yanma vardı. Çok hafif başladı. Geçer diye bekledim, geçmedi. Hatta bu süreç iki ayı buldu. Bu arada ben çarpmaya devam ettim. Ağrı yayıldı. Neredeyse bütün koluma yayıldı. Oğlumun fizyoterapisti var. Ona danıştım. Buz koymamı önerdi fakat çare olmayacağını da söyledi. Tedaviye gelmeniz gerekiyor dedi bana. Yaklaşık bir hafta kadar günde üç defa onar dakika süresince buz uyguladım dirsek bölgesine. Fakat cevap vermedi. Ağrı devam etti. Bu arada dirseğimin üst kısmı şişti. Fizik tedavi doktoruna gittim. Teşhis olarak tenisçi dirseği teşhisi koydu. Seanslara gidip tedavi olmamı önerdi. dört seans verildi bana. Seanslar arasında üç dört gün gibi bir süre vardı. Ben üç seansa girdim. üç seans sonrasında ağrım oldukça hafifledi. Tenisçi dirseğinde tenisçi dirseği tedavisi için E S W T denilen bir yöntem var. Lazerle tedavi ediyorlar. Bir alet var. O aletle dirsek kemiği ve e, o çevresindeki kasların üzerinde geziniyorlar. Fakat bu gezinti sırasında e, minik minik şoklar uygulanıyor. İlk seansta uygulanan şokun seviyesi biraz yüksekti. Sonraki seanslarda bunu düşürdüler. E, yaklaşık ilk seans için söylüyorum, iki dakika ya da üç dakikaydı. Sonrasında buz konuldu. İkinci seansta bu süre daha uzadı. O aletle gezinme ve şok uygulama süresi biraz daha uzundu. İkinci seanstan sonra zaten cevap vermeye başladı. Yani bir rahatlama olduğunu bariz bir şekilde hissettim. Kaslardaki ve o kemik doku arasında ödem oluşmuş. Onu eritiyorlar E S W T tedavisinde. Videoda görüyorsunuz zaten o cihazı ve uygulama yapılan aleti. Şimdi ben bu hastalığa çarpmalar nedeniyle sahip oldum. Öncelikle şunu söyleyeyim, ihmale gelmiyor. Başlarda belki fizik tedavi hareketleriyle belki düzeltilebilir ama ihmale gelmiyor, bunu söyleyeyim. Doktoru görmenizde fayda var. Sonrasında hiç ummadığınız problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Hastalığın ismi tenisçi dirseği hastalığı. Çoğunlukla tenisçilerde görülüyor. Hani tekrar eden ve zorlayıcı hareketler dolayısıyla bu hastalığa yakalanıyorlar ama otuz yaş ile elli yaş arasında hastalığa yakalanma riski çok daha fazla. Ev hanımları da bu hastalığa yakalanabiliyorlar. Ev hanımlığı da ağır iş malum. <laughs> Bilgilendirme amaçlı hazırladım bu videoyu. Rahatsızlığınız varsa ve nasıl bir tedavi uygulanıyor merak ediyorsanız video faydalı olacaktır size. Vuruşlardan bahsetmiştim. Yani minik minik şoklar uygulanıyor. Kemiğin üzerine geldiğinde biraz acıtıyor. Onu itiraf edeyim. Fakat dediğim gibi sonraki seanslarda vuruşların şiddeti azaldığı için çok rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Yani sağlığa kavuşmak için o kadar cık da acı çekilir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.